Sana bir şey olursa ne yapacağım ben? Söz geçiremiyorum ki yüreğime. Of.
Sen istersen bacağımı kopar. Ben senin peşini bırakmam Zarife. Neredesin be kızım?
Savaş.
Zarife.
Savaş! Gelin lan gelin. Sonunda karşılaştık. Sen benim nişanımı nasıl kaçırırsın lan? Kanı bozuk cevap ver.
Tüfeklerle erkeklik mi yapıyorsunuz lan?
Yok bizimki şey tamamen ihtiyaçtan yani o yüzden.
He ya, e, paralı askerlik gibi düşün yani.
Susun lan. Zarife. Bu herif sana el sürdü mü?
Ne biçim konuşuyorsun lan sen? Ha? Elimi bir süreceğim sana göreceksin ha Ömer.
Zarife. Bak son kez soruyorsun. Bu herif sana kötü bir şey etti mi? Ha, eğer ettiyse eskisi gibi bakamam sana.
Vallahi mi ya?
Evet.
Çok üzülüyorum biliyor musun? Lan sen kimsin be? Ha? Erkek değil misiniz? Hepiniz aynısınız işte.
Zarife.
Ne Zarife lan? Ne Zarife? Yürü git babanın dizinin dibine otur. Yürü git lan.
Bunlar hepsi senin yüzünden lan. Şimdi son duanı et Savaş Efendi.
Adam sana ateş et lan. Hadi. Çek lan tetiği. Çeksene.
Ömer. Bak bakayım bana. Senin derdin benden değil mi lan? Sıkıysa beni bu. Ha?
Zarife benim derdim senden değil, çekilsen.
İyi de benim derdim seninle Ömer. Onu ne yapacağız?
Beş saniyen var tetiği çekmek için. Yoksa ölümlerden ölünmeyen kendine.
Beş.
Manyak mısınız lan siz?
Dört.
Hüseyin çabuk bir şeyler yap.
Lan oğlum ne yapayım görmüyor musun? Hepsi kafayı kırmış mı lan?
Üç.
İki.
Bir.
Yaklaşmayın lan! Oğlum neye ateşlemiyor bu? Fişek yok mu bunların içinde?
Fişek mi? Ne fişeği lan?
Şarjdan çalışmıyor mu lan bunlar?
Ee?
Tüh! Sen Pofidika'yı getirmeyi unutmuyorsun da bunu mu unutuyorsun?
Yalnız teessüf edeyim Ömerciğim. Onun bir ismi var. Boncuk.
Seni... Lan gel. Lan bırak. Lan, lan kaç lan kaç kaç kaç.
Gelsenize lan adamsınız. Lan!
Lan bırak tamam ya bırak.
Bu yaptıklarını yanlarına mı bırakacağız?
Asıl ben senin bana yaptıklarını yanına mı bırakacağım sanıyor?
Hayda, yine ben mi suçlu oldum şimdi?
Kim suçlu olacak lan? Ailemin üzüntüsü bundan saçmalıkla, köydeki dedikodular saymıyorum bile. Hepsi beni kaçırdığın için oldu.
Hepsi Ömer'le evlenmek istediğin için oldu.
Ey tamam, İstemiyorum işte. Ömer'i de istemiyorum, seni de istemiyorum, hiç kimseyi istemiyorum ya.
Ben seni evlenmekten vazgeçirdim ya. Sana da bak Zarife.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.